Kainatın merkezi kanalımızda Asra Derman Sohbetleri başlıyor.
Selamun Aleyküm, merhaba gönül dostları, Kainatın Merkezi kanalıma hoş geldiniz. Evet gönül dostları, özlemiştik. Yine dün video çekemedim size. Haklarınızı helal edin. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun. Allah'ım sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, barış bütün dünyamıza ve ümmeti Muhammed'e rahmet ve bereket, hidayet ihsan eylesin inşallah. Allah yar ve yardımcımız olsun. İki cihanda kendinden başka kimseye muhtaç etmesin Rabbim. Kimseyi kimseye muhtaç etmesin. Evet gönül dostları, yine bugün Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın hakkında çok önemli ve çok sırlı şeyler söyleyeceğim size. Sizden bir ricam var. Bizi sevenler zaten belli. Onlar canlar. Onlar candan öte canlar. Ben onları Allah için çok seviyorum. Beni seyredip çıkanlar, sizleri de çok seviyorum. Ancak sizden bir ricam var. 1000 kişinin 100 kişisi ve 10.000 kişinin 1000 kişisi, 100.000 kişinin 10.000 kişisi abone olmadan ve zili açmadan, beğenmeden ve yorum yazmadan çıkıyor. Sadece kısa bir şey söyleyeyim. Vallahi billahi o kadar büyük yeminle konuşuyorum ki size bir video hazırlamam 6-7 saatimi alıyor ve sizlerin beğenisine sunmak, yani siz seyrederken de ve siz dinlerken de nelere dikkat ettiğimi bilseniz, vallahi emeği çok, hakkı çok, benden taraf ananızın ak sütü gibi helal hoş olsun. 6-7 saat bir videom sürüyor. Sizden tek ricam, beni seyredenler lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kainatın Merkezi kanalıma abone oluyoruz. Zilleri açıyoruz. Beğeniyoruz ve yorum yazıyoruz. Sizlerin vesilesiyle keşfete düşersek birden fazla, binden fazla, 10.000'den, 100.000'den fazla insana ulaşırsak insanlar neyin ne olduğunu, gerçeği, sahihi, hakikisini ve gerçek sırların ifşa olmuş bir kanalı seyretmiş olacaklar. Sizden tek ricam bu. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun. Allah öyle bir yardım etsin ki başka hiçbir yardıma ihtiyacınız olmasın.
Allah'ım öyle bir rahmet merhamet etsin ki hiç kimsenin acımasına ve rahmetine ihtiyacınız kalmasın. Allah'ım öyle bir zengin etsin ki fakirlik yüzü görmeyesiniz. Allah'ım öyle bir darlıktan çıkarıp öyle bir bolluğa eriştirsin ki siz darlık nedir bilmeyesiniz, ancak darda gördüğünüz olursa onlara yardım edesiniz. Evet gönül dostları, bir gün Hazreti Fatıma Zehra annemiz radıyallahu teala anha Resulullah Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz'e sorar. Der ki ey Allah'ın Resulü, ey babacığım, Hazreti Ebu Bekir'i ne kadar seviyorsun? Demiş çok seviyorum. Ondan sonra kim seviyorsun? Demiş Ömer'i seviyorum. Ondan sonra kimi seviyorsun? Diyor ki Osman'ı seviyorum. Hazreti Osman Efendimiz Peygamber Efendimizin iki kızıyla evliydi. Yani bir kızı vefat ettikten sonra dedi ki ya Resulallah, senle akrabalığımız bozulacak mı? Diyerek bozulmasın diye rica etti. Diğer kızıyla da nikahlandı. Ve dedi sonra babacığım, Fatıma Zehra annemiz tekrar sorar. Ve sonra babacığım dedi. Dedi ki Ali'yi seviyorum. Yüzü biraz çökünce, buruşunca Fatıma annemizin dedi ki ne oldu Fatıma'm? Dedi ki niye en son Ali'yi saydın? O zaman dedi kızım iyi dinle. Ben Allah'ın Resulü, Habibi, Nebisi, Peygamberi miyim? Evet babacığım, ben şehadet ederim ki. Peki kızım, ben 124 bin peygamberin en sonunda geldim. Benden bir şey eksildi mi? Eksilmedi. Ali'nin de en son gelmesi onun derecesinden ve onun manasından, onun sevgisinden hiçbir şey eksiltmez. Resulullah Efendimiz Allahu Teala ilk sohbetimde, bu kanalıma başladığım zaman ilk sohbetimde yaratılışı anlatmıştım kısa olarak. Diyor ki Allahu Teala kendinden bir nur aldı. Ve bu nur Allah'ı zikretmeye, hamd etmeye başlayınca Allahu Teala o nuru dörde böldü. Allahu Teala o nuru dörde böldü. Ve sonra her bölünen dörtlerin bir tanesini ayırdı, onu dörde böldü. Tekrar ayırdı, bir tanesini üçünü ayırdı. Tekrar dörde böyle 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 18 bin alemin, yani kainatın içinde ve dışında ne varsa hepsini o nurdan yarattı. Melekleri, peygamberleri, yerleri, gökleri, gezegenleri, aklınıza gelecek her şeyi, insanı, dağı, taşı, hayvanı, tabiatı, bütün her şeyi o nurdan yarattı. Ve böldüğü nurlardan yarattı. Yani neymiş bütün hepsi, yaratılan hepsi? Muhammedi nurmuş. İlk yaratılan onun nuru.
Sahabe-i kiram sorar bir gün. Ya Resulallah, Allahu Teala ilk gün ve ilk neyi yarattı? Dedi ki sizin peygamberiniz benim nurumu yarattı ilk olarak. Ve o nurları dörde böle böle bütün kainatı içindeki ve dışındakileri o nurdan yarattı dedi. Şimdi Allah'ın kendi nurundan yarattığı bir Muhammed, Ahmet, Mahmud, Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimiz ancak yeryüzünde 124 bin peygamberin sonunda geliyor. Buradaki hikmet ne olabilir acaba? İşte o hikmeti şimdi de anlıyoruz. Kavrayanlarınız varsa ve mahşer günü daha iyi anlayacaksınız. Çünkü mahşer alanında en kalabalık, en kalabalık ümmet Allah Resulü'nün Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin ümmeti, yani ümmeti Muhammed diyor ki ben yarın mahşer günü ümmetimin diyor çoğunluğuyla övünürüm. Evet gönül dostlarım, yani sonra gelmesindeki hep hikmetler vardır. Şimdi niye bunları anlattım? Şimdi anlayacaksınız. Hazreti Mehdi aleyhisselam da velayetin sonu ki en baştan Hasan-ı Basri Hazretleri maneviyatta, batında Hazreti Ali Efendimiz'den ilk evliyalık icazetini alan, tabiin olan Hasan Basri Hazretleri ve oradan silsilesiyle başlar tabiinlerden ve Abdülkadir Geylani Hazretleri, Ahmed er-Rufai Hazretleri, Beyazıt Bistami Hazretleri, bir sürü sayamayacağım kadar Evliyaullah veliler gelmiş geçmiş, kutuplar. Evet gönül dostları, bunların en sonunda kim geliyor? Hazreti Mehdi Aleyhisselam geliyor. Ve Hazreti Mehdi Aleyhisselam da nasıl Allah'ın Resulü 124 bin peygamberin sonunda geldi ve onun nurundan olduğu için bütün nurlar ondaydı. Hazreti Mehdi de Allah'ın nurundan yaratıldı ve Allah Resulü'nün nurundan yaratıldı. Ve kanı canı, kanına kadar, canına kadar Resulullah'ın evladıysa 124 peygamberde olan ve Allah Resulü dedesinde olan aleyhissalatü vesselam ve bütün gelmiş geçmiş bütün evliyaullah'ta tabiinlerde olan hepsi karma yapılmış, hepsi Mehdi aleyhisselama verilecek. Çünkü velayetin sonu ve ahir zamanın en büyük velayeti olan ve bu zamana kadar gelmiş geçmiş bütün evliyaullah Hazreti Mehdi Aleyhisselam'ın zilli desek, yani zil Arapçada gölge demek, gölgesinde, yani Resulullah Efendimizin gölgesinin gölgesinde irşad ettiler. Ve o bütün makamlar ermiş, dereceleri yüksek olan Evliyaullah, veli kullar hepsi gölgenin gölgesindeydi. Ancak Hazreti Mehdi Aleyhisselam dedesi Resulullah'ın gölgesinde ve onun tahtından, onun gölgesi ve onun tahtından, tahtının gölgesinden değil, onun tahtından. Çünkü nur aynı nur olduğu için oradan irşad edecek ve velayeti tamamlayacak ve Allahu Teala yeryüzüne nurunu tamamlayacak. Ne güzel kumandandır o ve ne güzel askerleridir o Mehdi'nin askerleri. Evet, Konstantiniye ikinci kere fetholunacak. Manevi feth ve zahiri feth ve dünyayı fethedecek. Bir rivayette 7000, bir rivayette 70.000 mescit dünyaya kurulacağı söyleniyor. Ve dünyayı emri altına alacak Allah'ın izniyle. Dünyayı emri altına. Yani bütün dünyaya, içindeki ve dışındaki, boyutlar içinde ve boyutlar dışında. Yani cinlere, meleklere, hayvanata, tabiata, insanlara, şeytanlara, hepsine, havaya, suya, hepsine hükmedecek. Allah ona kendi hükümranlığından bir hükümranlık verecek. Ve rivayet 7, 9, bir rivayet 80. Ancak Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellemin ve bütün hadis profesörleri, yani sahabelerden, tabiinlerden buraya gelenlerin hepsinde büyük rivayette 9 olduğu söyleniyor. Sonra vefat edeceği veyahut da geri çekileceği İsa Aleyhisselam'ın nuzulünden ve inişinden sonra İsa Aleyhisselam'ın büyük içtihatlar ve şeriatın başında büyük mücadeleler vereceği söyleniyor ve o anda Hazreti Mehdi Aleyhisselam geride olduğu söyleniyor. Ve Hazreti İsa Aleyhisselam biliyorsunuz Deccal'i öldürecek. Yecüc ve Mecüc zamanında Allah-u Teala ona yardım edecek. Evet gönül dostları, videomu kısa kısa tutuyorum. Ancak size bundan sonraki videolarımı görsellik, ışık, ses olarak daha güzel hazırlamaya çalışıyorum. Elimden geleni yapıyorum. Siz de bana dua edin inşallah. Dualarınızda bu fakiri, bu garibi unutmayın. Ben sizleri Allah için seviyorum. Siz de beni Allah için sevin ve kendi sosyal hesaplarınızda paylaşın. Beni seyredenler, abone olmayanlar için sizden rica ediyorum. Allah için kanalıma abone oluyoruz, zili açıyoruz ve beğeniyoruz, yorumlar yazıyoruz. Kendi sosyal hesaplarınızda da paylaşıyoruz. Allah'ım yar ve yardımcımız olsun. Allah'ıma emanet olun. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Gönül dostları, kendinize iyi bakın.